Maya dediğimiz şey. Öncelikle soruma bakayım. Ekmek mayası nasıl fermantasyon yapar? Ekmek nasıl oluşur? Bizim maya dediğimiz şey mantardır. Ve mantarlar nasıl canlılardır? Ökaryot canlılardır. Ama maya dediğimiz şeyler aynı zamanda tek hücrelidir. O halde mayalar tek hücreli ökaryot sonucunu çıkartabilirim. Ve marketten satın aldığımız mayalar ekmek hamurunun içerisine konulduğunda ne fermentasyonu yapacak ekmek mayası?
Etil alkol.
Etil alkol fermentasyonu yapacak. Peki etil alkol fermentasyonunu öğrenmiştik sizinle diğer videolarda. Etil alkol fermentasyonunda bir ara ürün oluşumu oluyordu. Asetaldehit dediğimiz bir ara ürün oluşuyordu. Ara ürünü diyorum. Bir gaz açığa çıkıyordu. Hangi gazdı o?
Karbondioksit.
Karbondioksit açığa çıkışı oluyordu. Ve aynı zamanda da bu olayda ne üretiliyor? Bunun yanı sıra etil alkol üretiliyor. Fakat biz ekmek yediğimizde niye alkol almış olmuyoruz? Çünkü alkol sıcaklıkla uçacak. Alkolün buharlaşma hızı çok yüksek. Biz de yüksek ısıya tabi tutuyoruz. Ve ekmeğin içerisindeki alkol uçuyor. Karbondioksit uçuyor. Ama siz ekmek yaparken hamurun içerisine maya koyduğunuzda etil alkol fermentasyonunda açığa çıkan karbondioksit sayesinde hamurunuz ne yapıyor? Şişiyor. Ve artık hamurunuz neyli? Alkollü. Bu yüzden tadı çok acıdır. Peki bunu fırına attığımız zaman alkol uçtu, karbondioksit uçtu, geriye kalan ekmek oldu.